Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi dörtte dokuzun ilk bilançosu Aselsan'da başladı. Biz de bu videoyu çekmeye gereği duyduk. Şimdi eğer arkadaşlar bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. Burada yaptığımız yorum tamamen kişiseldir. Bir de buradaki her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Nakit döndürme süresi de dahil. Benim bakış açım bu. Nakit döndürme süresini şimdi geçen seneyle kıyaslamıyoruz arkadaşlar. Geçen sene aynı dönemle kıyaslamıyoruz. Neden? Geçen sene şirketler aynı dönemle göre gelir tablosunda bir değişiklik olduğu için e, sevgili arkadaşlar onunla kıyaslamak e, zaman zaman e, çok da doğru olmuyor. Bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Bazen de gidip şirketin yapısına göre mevsimsellik olduğu zaman da gidip bir yıl öncekiyle kıyaslayacağız ama baz alacağımız nokta bir önceki çeyrek olacak. Nakit döndürme süresi yetmiş nokta altıdan elli sekiz nokta yirmi sekize düşmüş. Bu iyi bir şey arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Evet, açık varmış. iki dokuz yüz altmıştan iki dokuz yüz yirmi iki hafif bir gerileme olmuş. Reel anlamda gerilemiş mi? Evet. Reel anlamda iki altmış dörtten iki otuz altıya gerilemiş. Ee, bu olumlu yani bunun e, şey olması arkadaşlar. E, yani geriye gelmesi önemli. Net borca bakalım. Net borç yirmi dört milyar yedi yüz sekizden ne olmuş? yirmi dört, yirmi dokuz milyar e, dört yüz elli sekiz milyona yükselmiş. Yani nominal anlamda yükselmiş arkadaşlar. Reel anlamda yükselmişi onu orana bakacağız. Evet, reel anlamda da yükselmiş. Ee, öz kaynakların yüzde yirmi ikisine denk geliyormuş. Net borç şu anda yirmi üç nokta sekizine denk geliyor. Yani net borç çeyreklikte yükselme eğilimine girmiş. Nakit akışlarında şu an için bir problem yok arkadaşlar. Şu an için sıkıntı yok nakit akışlarında. Herhangi bir yatırım yapmış mı diye ona bakıyoruz arkadaşlar. Evet, rutin dışına çıkan bir yatırım var mı? Ortalamamız dört seksen, bu beş sıfır yedi yapmış. Tabii bu ortalamayı etkileyen iki tane faktör var. Birisi e, iki bin yirmi üç on iki, bir de iki bin yirmi üç altı. Ancak bir yatırım var mı? Evet, normal hafif bir yatırım gözüküyor arkadaşlar. Bunu kendiniz inceleyeceksiniz yani. Ee, ama çok böyle ahım şahım bir e, yatırım da gözükmüyor. Ciddi bir yatırım gözükmüyor. Yoksa bu oran çok daha farklı olur. Stoklar çeyreklikte e, on bir nokta dört elli dört oranında artmış arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonuna bakalım.
Net yabancı para pozisyonu yirmi dört milyar dört yüz kırk yediden yirmi dört milyar yedi yüz kırk milyona yükselmiş. Ama reel anlamda düşmüş arkadaşlar. Bakın oran olarak yirmi nokta doksan ikiden on dokuz nokta dörde düşmüş. Dolayısıyla dolardaki yukarı yönlü hareket şirketi kısmi olumlu etkisi olur. Yani çok da böyle şaşalı bir etkisi olmaz. Esas önemli nokta burası arkadaşlar. Faaliyetlere bakacağız. Şimdi burası neden önemli arkadaşlar? Şimdi gelir tablosu geçen seneye göre, geçen sene gidip değiştirildiğine göre gelir tablosu. E, dolayısıyla bütün şirketlerde e, geçmişle kıyaslandırmak bizi hataya e, sürükler arkadaşlar. Onun için bir önceki çeyrekle kıyaslamak daha doğru olur. Çünkü geçmişte gelir tablosu arttığı için, düzeltme yaptıkları için gelecekte ne oluyor? E, gele-, gelecektekiyle kıyaslamak yanlış olur. Bir önceki çeyrekte baktığımızda on sekiz nokta sekizden yirmi ikiye yükselmiş. Bu olumlu bir şey arkadaşlar çeyreklik bazda. Fabrika bakıyoruz dört nokta doksan üçten beş sıfır üçe yükselmiş. Yani yükselmiş de diyemeyiz. Stabil kalmış diyebiliriz burada. Net kâra baktığımızda arkadaşlar net kâr iki yirmi dörtten iki sıfır dokuza hafif bir gerileme olmuş. Ancak arkadaşlar şirketin net kârı iki milyar üç yüz kırk iki milyon. Ancak ertelenmiş vergisi iki milyar dört yüz yirmi sekiz milyon. İşte bu tahakkuk olmuş ama tahsil olmamış. Tahsil olup olmayacağını bilmiyoruz. Tahsil olursa ne olur arkadaşlar? Şirket aslında kârda değil zararda sayılır. Tabii bunu bilmiyoruz. Bunu, bu sıkıntı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ee, vergi tahsil olursa sıkıntı olur. O zarar olur yani. Kâr da olmaz. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar on nokta elli altı oranda büyümüş. Bir önceki çeyrekte on elli sekizmiş. Ancak bu on elli altının sekiz nokta elli ikisi yeniden değerlendirmeden geliyor. Bunu iyi bilmek lazım. Öz kaynak büyümesine baktığımızda arkadaşlar geçen sene elli dokuzmuş, şu anda yüz kırk dokuz. Ancak bakın geçen seneye bakmayın. Orada enflasyon muhasebesi yok. Değil mi? Enflasyon muhasebesi nerede devreye giriyor? Bak şurada. Şu on ikide yüz doksan bir nokta sekiz büyümüş. Bakın oradan aşağı doğru değil mi? Oradan aşağıda. Çeyreklik baktığımızda neden aşağıda? Çünkü geçmişe gidip sen ne yapıyorsun arkadaşlar? Öz kaynaklarını büyütüyorsun. Burada ise öz kaynaklarını büyütmüyorsun. Sadece gelir tablosunu büyütüyorsun. Burada ise öz kaynaklarına müdahale ediyorsun. Dolayısıyla buradaki büyümeyle e, yıl sonuna baktığımızda büyümeler aşağı geliyor. Ama şu anda bir önceki çeyrek yüz kırk dokuz, yüz kırk sekiz nokta üçten yüz kırk dokuza yükselmiş. Yani bir sonraki çeyrek işte şu baz etkisi gidince, bu ortadan kaybolunca, değil mi?
Yani şu ortadan kaybolunca şu girecek devreye. İşte o zaman bu yüz elli bile olsa öz kaynakta küçülme meydana gelecek. Büyüme meydana gelmeyecek. Ama biz şu anda bilmiyoruz. Bu koşulları değerlendirelim. Sonra bakacağız. Evet, öz kaynak büyümemiz yüz kırk dokuz nokta dokuz olmuş. <clears throat> Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı altı on sekizmiş. Şu anda yirmi yedi doksan bir, oldukça yüksek ve en düşük F K'sının dört nokta elli iki katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir altmış yediymiş. Şu anda iki sıfır altı. O da en düşüğün bir nokta yirmi üç katı arkadaşlar. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de üç kırk iki, biliyorsunuz bunun normali bir seksen ile iki arası arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. E, makul, mantıklı olan odur. Bu da yüksek arkadaşlar. Evet, to-, toplam <clears throat> lot sayısı dört milyar e, beş yüz altmış milyon. Şirketin yüzde yirmi beş nokta sekizini halka açık. O da bir milyar yüz yetmiş altı milyonluk bir lot var. Yani şirket çok fazla halka açıklığı yüksek değil ancak lotları çok arkadaşlar, tamam mı? Yani bunu istediğin gibi kaldırıp götürüp getiremezsin. Yani küçük bir parası olan bunu götüremez. Halka açık yani lot sayısının tamamını kaldırmak için altmış beş milyar sekiz yüz seksen üç milyon gibi bir korkunç bir para lazım ki bu da her babayiğitte bulunmaz. Yani hissede spekülatif hareketler pek olmaz. Şimdi mevcut koşullara baktığımızda arkadaşlar, mevcut koşullara şirketimizin böyle sürdüreceğini düşünürsek değerimiz yetmiş beş kırk dokuz. Neden? Nereden bulduk bunu? Defter değerimiz yirmi yedi on dokuz, büyümemiz yüzde yüz kırk dokuz nokta dokuz. Bunu bu oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız yetmiş nokta yetmiş altı olacak. Siz ne veriyorsunuz? elli dört. Bunu gidip faize yatırırsanız otuz nokta yirmi dört getiriniz olacak. Dolayısıyla şirket şu anda alternatif getiri yenmiş. Eğer büyüme yüz kırk dokuz nokta dokuz değil yüz on bir olsaydı bile biz yine aynı şeyleri konuşacaktık. Bakın büyümemizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle alternatif getiri yani faiz getirisi eşit olacaktı. Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi korelasyonu uyumlu olacaktı. Biz de diyecektik ki o zaman elli altı lirada anasının ak sütü gibi helal. Ama şirket ne yapmış arkadaşlar? Bundan fazla büyümüş. Eğer şu anda mevcut koşullarda şirketimizin fiyatı bu olsaydı, yani yetmiş beş nokta elli dokuz olsaydı, bakın büyümemizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi yine şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit, eşit olacaktı.
Yani şu anda arkadaşlar <clears throat> şu andaki mevcut koşullar sürdürebilse yetmiş beş kırk dokuz olur. Ama sürdüremeyeceğini biliyoruz. Nereden biliyoruz? Zaten gördüğünüz gibi şu büyüme baz etkisi, bakın çeyreklikte baz etkisine dikkat edelim. Bakın şu yüz otuz dokuz nokta elli bir gidecek. Onun yerine ne gelecek arkadaşlar? Değil mi? Şu gelecek, eksi gelecek. Dolayısıyla büyüme korkunç derecede düşecek. E bizim yaptığımız simülasyonda arkadaşlar geleceğe yönelik. Tabii bu doğru olur, yanlış olur arkadaşlar. Bu simüle sadece. Ben şirketin muhasebecisi değilim sonuçta. Onu söyleyeyim. Yaptığım matematiksel işlemler. Defter değerimiz yirmi yedi on dokuzdan nereye yükselecekmiş? otuz yedi yirmi dörde yükselecekmiş. Büyümemiz ne olacak peki? İşte bütün mesele bu. Büyüme yüz kırk dokuz nokta dokuzdan kırk üç nokta on beşe gerileyecek. Dolayısıyla mevcut tahmini değerimizde görüyorsunuz yirmi dokuz yetmiş beşe gerileyecek. Nasıl olur ya şu anda yetmiş beş lira birdenbire bu? Evet. Sen faiz ve enflasyonu ne kadar yenersen değerin o kadar artar. Ne kadar az yenersen de değerin o kadar az olur. Defter değerinin altında vermiş değil mi değeri? Neden? Faizi ve enflasyonu tahmin ettiğimiz ölçüde ne olacak arkadaşlar? Sıkıntı olacak değil mi? Tahminimiz ölçüde büyütemeyeceği için. Şimdi şöyle bakalım, defter değerimiz artıyor. Evet, ama büyümemiz düşüyor değil mi? Şu anda yetmiş beş olan büyümeyi neyle ölçüyoruz biz? Değil mi? Şirketin yüz kırk dokuzla ölçüyoruz. Bak şirketi yüz kırk dokuzla büyümesi elli dört olan faizi ölçüyoruz. Faizde bir değişiklik oldu mu? Yok, olmadı değil mi? O zaman gelecekteki büyüme kırk üç on beşe gelirse kırk üç on beş büyüme neyin altında? elli dördün altında değil mi? Faizin altında. Dolayısıyla bu da defter değerinin altında bir fiyat veriyor. on ikiye dönük. İşte borsa bu nedenle satılıyor. Bak size söylüyorum. Borsa bu nedenle satılıyor. Bu nedenle satılıyor. Dolayısıyla şu gördüğünüz piyasa değeri, defter değeri olsun, F K'lar olsun, bunlar yıl sonunda çok farklı yerlerde olacak arkadaşlar. Yani şirketin şu andaki performansında bir mesele yok, sorun yok. Ama geleceğe yönelik kaygılarımız da çok büyük değil mi? Çok basit arkadaşlar, bakın. Çeyreklik büyüme. Bunu çıkart, yerine eksiği koy. Bakın düşünebiliyor musunuz? O zaman büyüme işte kadük kalacak arkadaşlar, tamam mı? Çok düşük olacak. Mesele neymiş? Mesele şimdiki bilançoda değilmiş. Gelecekteki bilançodaymış. on ikideki.
Neden? İşte enflasyon muhasebesinin etkileri arkadaşlar. Değil mi? Şimdi sen iki bin yirmi üç on üçte enflasyon muhasebesi yaptın. Eğer iki bin yirmi dörtte on ikide yapmayacaksan, ki yapılmayacağını biliyoruz yani. Bankalar, sanayiler, şey, factoringler yani finans sektörü yapacaktı. Onu da ertelemeyi düşünüyorlar. Dolayısıyla ne olacak? Şunun yerine komik rakamlar gelecek. İşte bu da olunca ben de diyorum ki ya ben e, şimdi paramı gidip faize yatırayım. E, çünkü şirket sonuç itibariyle şu anda paramı faize mi şirkete mi yatırayım dersem faiz daha avantajlı olduğu için ben şirketin değeri düşük çıkıyor arkadaşlar. Evet, şirket yirmi dokuz yetmiş beşten oldukça uzak yerde. Zaten burada olsaydı yirmi dokuz yetmiş beş olsaydı bile ben e, iyi konuşmayacaktım. Çünkü oradan da iskonto isteyecektim. Buradan iskonto falan da istemiyorum. E, şirket şu andaki değerleriyle e, bir problem yok ama gelecekteki değeriyle bir sıkıntı var. E, dolayısıyla biz de şu anda paramızı faize mi koysak şirkete her ikisi de geleceği fiyatlayacağı için faiz daha avantajlı oluyor maalesef. Ee, sevgili arkadaşlar. Ee, pahalı arkadaşlar, açıkçası bu. Bu mal bu paraları yapmaz. Geleceğe yönelik kaygılarımız olduğu için. Ondan dolayı olmamış diyorum. Ama bundan sonra sen alırsın, satarsın, tutarsın, o da senin bileceğin iş. Fiyatı yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şu andaki fiyatı onu da yazayım ama hemen Aselsan'ı bulmam lazım. Evet, F, A S, E, L, S. Sonra ya ne oldu ne olmadı olmasın. Ee, Aselsan fiyatını değiştireyim. O da çıksın arkadaşlar. Evet, elli altıymış fiyatı. Kopyala. Getirip şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Ee, yapıştır diyelim. Tekrar video sayfamıza gidelim. Evet. Fiyatımız da şu anda bilanço geldiğinde elli altı liraymış. Şimdi bundan sonra hamleyi göreceğiz. Ee, sevgili arkadaşlar. Buradan sonra bakacağız. Ben beğenmedim açıkçası. Daha fazla bir şey beklerdim. Bir büyüme beklerdim. Ya da fiyatın daha cazip olmasını beklerdim. Fiyat cazip değil. Olmamış diyorum arkadaşlar. Bilançoya demiyorum şu andaki. Geleceğe yönelik olmamış diyorum. Dolayısıyla fiyatın daha aşağıda olursa e, cazip hale gelir. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmedim ben yani. Geleceğe yönelik kaygılarımdan dolayı beğenmedim. Eğer buradaki defter değeri daha yüksek olsaydı, yirmi yedi değil de işte otuz otuz beş falan olsaydı o zaman değeri gelecekte daha yüksek çıkardı ama maalesef olmamış. Evet. Kendinize iyi bakın.